Suriye'de devrimin birinci yılı gerçekten coşkulu bir şekilde kutlandı. Yüzler gülüyor ve işler artık yoluna giriyor gibi. Genel görüntü öyle. İçişleri Bakanı Ali Yerlikaya bugüne kadar toplam 1 milyon 318 bin Suriyelinin gönüllü, güvenli ve onurlu şekilde ülkelerine döndüğünü açıkladı. Türkiye'nin süreç boyunca insani sorumlulukla hareket ettiğini ve dönüşlerin hızlandığını belirtti. Yerlikaya, geri dönen Suriyelilerin gelecekte iki ülke arasında gönül köprüleri kuracağı mesajını verdi.
Herkese bize sahip çıktı. Çok güzel ve ben burada okula gittim, öğrendim.
Diktatör Esed'in devrilmesinin üzerinden bir yıl geçti. Suriyeliler de özgür ülkelerine dönmeye başladı. Bir yılda 578 bin Suriyeli kendi memleketine döndü.
Çok teşekkür ederim Recep Tayyip Erdoğan'a, Türkiye Başkanı'na. Bize çok iyilik yaptı. Bir de başkasının yapmadığını yaptı. Buradakiler benim ikinci ailem gibi oldu, ikinci ülkem gibi oldu.
İçişleri Bakanı Ali Yerlikaya Suriyelilerin dönüşüyle ilgili son durumu sosyal medya hesabından açıkladı. Esed rejiminin devrilmesinden bu yana 578 bin Suriyelinin ülkelerine geri döndüğünü duyurdu.
Savaş bitti, biz Suriye'de gidiyor. Çok teşekkür ederim Türkiye.
Yerlikaya, Türkiye'nin Suriye İç Savaşı'nın başından beri insani ve hukuki sorumluluklu hareket ettiğini vurguladı. Artık ayrılık değil, vatanına kavuşan Suriyelilerin haberleri geliyor diyerek dönüşlerin hızlandığını belirtti. Bakan Yerlikaya geri dönüşlerin gönüllü, güvenli, onurlu ve düzenli şekilde gerçekleştiğini söyledi. 2016-2025 arasında toplam 1 milyon 318 bin Suriyelinin ülkesine döndüğünü aktardı. Sürecin Göç İdaresi koordinasyonunda yüksek hassasiyetle yürütüldüğünü ifade etti.
Bizi ağırladığınız için gerçekten çok teşekkür ederiz. Sayın Cumhurbaşkanımıza da selamlarımı, sevgilerimi iletiyorum.
Yerlikaya, Suriyelilerin Türkiye'de öğrendikleri dil ve kurdukları bağların gelecekte birer gönül elçisi olacağını söyledi. Geri dönüş hareketinin aynı zamanda komşuluk hukukunun yeniden inşası anlamına geldiğini belirtti.